Kendini ağırdan alan insanlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Kendini ağırdan alan insanlar e, tabii akıllı bir insanın yapacağı bir şey değil. O çok küçük düşürücü, aşağılayıcı bir şey. Aklı zayıf insanlar yapar. Onu çok iyi bir keşif gibi görüyor. Ağırdan alarak muazzam bir netice elde edeceğini düşünüyor. Halbuki ağırdan aldığında karşıdaki şahıs onun anormal olduğunu anlamış oluyor ilk başta. Yani aklı dengesinin yerinde olmadığı bir kere anlaşılmış oluyor. Ee, adam onu bir kenara yazar. Ya bir kere bu normal değil diyecek. E sen ağırdan alıyorsun, senin ne kale alır? Ya ağırdan alman sana ne kazandırır? Ne itibar kazandırır, ne saygı kazandırır. Sadece anormal olduğuna dair kanaat getirtir, o kadar. Dolayısıyla dengeli, makul, sevgi dolu bir insanın yapacağı bir şey değildir bu. Aklı zayıf, ne yapacağını bilmeyen, kendince, o çürük aklınca taktik yaptığını zanneden zavallılara ait bir metottur. Dolayısıyla hiç kafanı takma.